Hadi biz de içeri girelim. Hava soğuk biraz. Ne oldu? İyi misin?
Bugün biraz hareketli de.
Olur böyle şeyler. Hadi gel gel. İyisin değil mi? Yoruldum biraz. Sen gel bakayım şöyle.
Yok, gerek yok.
Gel gel. Yavaş. Yavaş, acele etme. Otur şöyle. Yavaş kızım. Yavaşça. Aferin. Meryem. Hatice, hemen bir bardak su getir. Meryem, tut elimi. Şimdi kasılınca elimi sıkacaksın, tamam mı? Geçince de gevşeteceksin. Bu seninki gördüğüm dördüncü doğum.
Doğum? Aa, yo yo doğum olmaz. Doktor on gün dedi. On gün içinde dedi şimdi. Ben bugün doğuramam.
Meryem, tut elimi kızım. Tut elimi. Şimdi beraber nefes alıp vereceğiz, tamam mı? Hadi bir, iki, üç. Bir daha. Aferin. Meryem şimdi ben bir, iki, üç deyince buradan kalkıp hemen hastaneye gideceğiz kızım. Bir, iki, üç.
Ama...
Hadi bakayım. Aferin. Hadi kızım.
Ama Savaş.
Söz getireceğim onu sana. Sen bebeği doğurmadan herkes yanında olacak. Daha önce verdiğim sözü tutmuş muydum? Bunu da tutacağım. Hadi, hadi güzel kızım. Hadi bakalım. Hadi benim güzel kızım. Aferin sana. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.